Evet muhterem Müslümanlar, Hazreti Adem Aleyhisselam hanımın sözüne bakıyor ve ağaçtan o da yiyor. Anında melekler gelip üzerlerindeki cennet hullelerini söküp alıp gidiyorlar. İkisi de uryan kalıyor. Latife ediyorum muhterem Müslümanlar. Cennetteki ağaçlar yapraklarını da vermiyor, üzerlerini örtsünler. Ancak yemiş ağacı, incir ağacı, yemiş ağacı yaprağını veriyor muhterem müminler. Evet, örtünüyorlar ve Cenab-ı Hak Havva validemizi Cidde'ye, Adem atamızı Hindistan Serendip'e havale ediyor. Hindistan Serendip. Bir rivayette 40 gün veya 40 ay veya 40 yıl. 1000 yıllık ömür içerisinde 40 yıl pek fazla değil. Gözyaşı, gözyaşı, gözyaşı ve bu dua. Rabbena zalemna enfusena ve illem tağfir lana ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Ey bizim Rabbimiz, emrine muhalefetle nefsimize zulmettik. Ve illem tağfir lana ve terhamna, eğer bizi mağfiret edip de rahmetinle yarlıamazsan lenekunenne, hem lamu tekit hem nunu müşeddede erbabının malumu, lenekunenne minel hasirin, korkunç şekilde zarar ve ziyan eden, husranda kalanlardan oluruz ya Rabbi. Neticede <laughs> muhterem Müslümanlar 40 yıl veya neyse ben takfif edeyim, 40 gün gözyaşı, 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 sonunda bu. Muhammed'ine bizi bağışla ya Rabbi. Ya beşeriyetin atası Hazreti Adem, beşeriyetin atası, ilk insan, ilk nebi, ilk peygamber. Biz bir ata tanıyoruz kainatta ezelden ebede, o da Adem atamız efendiler. Muhterem Müslümanlar, İmam-ı Tirmizi Sünen'in de naklediyor. Hazreti Adem Aleyhisselam Muhammed'in hürmetine bizi affet deyince Kütüb-ü Sitte'den İmam-ı Tirmizi Sünen'in de naklediyor. Sahih hadis-i şerif. Muhammed'imi nereden bildin ya Adem? Muhammed'imi nereden bildin ya Adem? Onunla tevessül ediyorsun. Ya Rabbi, beni balçıktan, topraktan yarattın. Ruh nefhedip de diriltince beni, gözümü açtım. Arşiyin üzerinde nur yazıyla altın kalemle yazılmış bu ibareyi gördüm. La ilahe illa ene Muhammedun abdi ve rasuli. İbare bu. La ilahe illa ene Muhammedun abdi ve rasuli. Biz şimdi bizim okuduğumuzu okuyalım. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Arşın üzerindeki ibare buymuş. Zatımdan başka bir ilah yoktur.
Ezelden ebede Haliki kainat olarak, beşeriyetin Rabbi olarak ancak ben varım buyuruyor Cenab-ı Hak. La ilahe illa ene Muhammedun abdi ve Rasuli. Muhammed benim hem kulumdur hem de Resulümdür. Arşın üzerinde ismi zatına izafet edilen, adı adınla zikredilen bir zat, yüce şeref sahibidir. Oradan bildim, beni Muhammed'ine bağışla, bizi Muhammed'ine bağışla ya Rabbi diyor Adem Aleyhisselam. Muhterem Müslümanlar, Cenab-ı Hak sizi Muhammed'ime bağışladım ve affettim ya Adem buyuruyor. Ve o zat, o büyük zat bizim Peygamber Efendimiz'dir. Kapı Camii'nin muhterem cemaati, şanslıyız, şanslıyız. Ya, ya.